3 Temmuz'da fezleke üzerinden UEFA'da davalar fezleke verildi.
Lütfen.
Aslında fezleke hukuk dilinde şöyle bir şey.
Evet.
İddianame yazıldıktan sonra bir çöptür.
Taslak. Tabii.
İddianame esastır. Fenerbahçe bütün cezaları fezleke üzerinden aldı. O fezlekeyi hazırlayanlar, o dinlemeyi yapanlar, polisler, amirler, o karar veren savcılar, hakimler şu an neredeler?
Bir kısmı hapiste, bir kısmı firarda.
Neden?
Çünkü onlar birer terör örgütü üyesi olarak görevden atıldılar.
Bu durumda hala neyin intikamı alınıyor onu çok merak ediyorum.
Yargılanıyorlar. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Veya kim alıyor bu intikamı? Ya çok merak ediyorum. Bak samimi olarak soruyorum bunu. Yani sen ya bir 2010-2011 sezonu diyorsun. O sezonun ya o sürecin tek mağduru Fenerbahçe. Milyon euroları kaybetti. Sponsorlarını kaybetti. Oyuncularını kaybetti. Sonra üstüne üstüne gitti. Otobüsü kurşunlandı. Hala yani neyin intikamı alınıyor peki, ben çok merak ediyorum ya.